Merhaba arkadaşlar. Orman yollarına girilmesi tehlikelidir diyor. Of. Her yer köknar ağacı. Acaba niye öyle söylüyor? Çünkü buralar derin ormanlık olduğu için hayvan çıkabilir. Onun için tehlikeli diyor. Ben de çok ilerlemeyeceğim. Arkadaşlar. Of, köknar ağaçlarına bakar mısınız? İnan gökyüzü görünmüyor. İçi o kadar karanlık ki. Bakar mısınız arkadaşlar? Of. Böyle bir yol var. Sırf köknar ağacı buralar. Aman buranın havası da mis. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Harika güzel. Ben buralara ilk defa geliyorum. Of of of. Maşallah ne kadar güzel ağaçlar. Ormanın içi burası. Çok güzel. Muhteşem. Daha doğrusu muhteşem ötesi buralar arkadaşım. Ama gitmek istemiyorum. Çünkü korkuyorum. Şimdi bilmediğimiz bir orman. Aman tanrım. Of of of.
Kuş sesleri. İnsan korkuyor. Sizlere de göstereyim istiyorum şu güzellikleri. Ama ne kadar güzel. Maşallah. Bunlar çok kıymetli ağaçlar. Ama boyları çok uzun. Felaket uzun. Gördüğünüz gibi. Bu yol bu şekilde devam ediyor. Buralarda ormanın içi arkadaşlar. Ama tabii ben giremeyeceğim. Çünkü girilmez de. Kuş seslerini duyuyorsunuzdur. Ne kadar güzel, boylarına bak. Hiç eğrilik yok. Dümdüz. Ya olamaz. Harika. Vallahi harika. Doğa harikası. Görülmesi lazım. Anlatmakla bitmez ki. İnan bitmez.
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Rabbim nasıl da yaratmış. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.